Merhaba arkadaşlar. Bugün süpermarkette denemediğimiz abur cuburları deniyoruz.
Evet.
<laughs> Şimdi alışverişimize başlayalım.
Evet.
Evde de deneme videosu çekeriz.
Evet, deneyeceğiz.
Hadi devam edelim, gidelim.
Çok büyük.
Anne hadi alalım. Anne.
Alalım mı? Tamam, alalım.
Kızları koyayım, sen rahat ol.
Binelim mi?
Tamam, kızlar size al
Ben de altına inerim.
Gidelim. Baba sizi bindirsin. Biz gidelim, devam edelim.
Biz kendimiz alalım mı bir tane?
Hadi devam edelim biz.
Arkadaşlar bu arada şunu belirteyim, reklam değildir.
<laughs> Evet. Devam edelim. Abur cuburların bölümüne gidelim.
Bilmediğimiz abur cuburları almaya gidiyoruz.
Burası mutfak eşyası, giyim falan var.
Abur cubur bölümü. Evet.
Buralarda bizim bir işimiz yok.
Evet, şu anda bunları almaya gelmedik. Şu anda denemediğimiz abur cuburları deneyeceğiz.
Evet. Evet. Şimdi abur cubur bölümüne geldik.
Arkadaşlar şimdi evet, burada biraz abur cubur var.
Burası
Şimdi burada hiç görmediğimiz,
cipsler var.
Cipsleri aldım.
denemediğimiz abur cuburları alacağız.
Cipsi de abur cubur.
Yaklaş annem.
Şimdi bunu o kadar istiyorum ki.
Gel yana.
Normalde daha önce denedim ama genelde
Bunu hiç görmedik.
Denemediklerimiz, denemediklerimiz Keremciğim.
he, tamam.
Hiç denemediğimiz bizim.
Onu denedik biz.
Yo.
Denedik. Peynir aromalı. Denedik bence.
Tamam, denedik.
Hiç denemedim ben.
Ben de hatırlıyorum.
Anne 3D yazıyor. Kırmızı farklı.
Böyle hani külah gibi oluyor ya, ondan.
He tamam o zaman.
Hı hı.
Şey, sakız falan oluyor mu? Sakız buldum çünkü.
Ya denemediğin ne var?
Denemedim. Şunu nasıl alacağım?
Güzel. Sence olur mu?
Olur.
Biraz inceleyelim biz.
Burada galiba
Ne o? Bakayım.
Şey, bir de bu var.
jelibon.
Ha, evet, bunu hiç denemedik. Önce ekşi, sonra tatlı. Tamam, bunu alalım.
Tamam.
Şu neymiş?
Başka var mı?
Ha, bir de bu var arkadaşlar.
Ha tamam.
Az öncekinin farklısı.
Evet.
Aynısı sayılır. Bence
Alalım
Bir de şu var.
başka bir çeşit.
bunu da alalım. Tamam.
<laughs> Arkadaşlar zaten ekşi olduğunu belirtiyor.
Başka bir çeşit alalım bence.
Bir tane almamız yeterli yani.
Aynen. Şimdi şöyle bakalım. Buralarda ne var? Bak, buğday cipsi diyor, biftek.
Galiba burada sadece bunu. Aa,
Mesela. Çok ilginç.
alabiliriz.
Bence denenir yani.
Biftek mi?
Sence?
Tamam. Olabilir.
Tamam, onu alalım. Bakayım ben.
Olabilir.
Tamam, başka?
Aynen, sen taşısana şunları.
Devam edelim.
Şunu da taşı. Şu neymiş?
Bunlar mesela olabilir.
Denemediklerimizi
Evet.
Normal cips ama bunlar.
seçelim.
Bunların tadını biliyoruz zaten.
Nohut cipsi. Nohut cipsi.
Aa, nohut cipsi. Nohut cipsi diyor.
Denemedik. Deneyelim mi? Bunu da alalım.
Deneyelim.
Bugün bayağı.
Devam. Evet, çikolatalara geldik.
Evet.
Gofret, çikolata.
Şimdi bakacağız.
Buradan bunlar ne mesela?
Şimdi hiç denemediğimiz.
Dubai çikolatası.
Alalım mı?
Bu arada lokma gibi. Arkadaşlar fıstıkların içinde Dubai çikolatası yerine olarak düşünürsek bunun fıstıkların içinde olup çikolatanın dışında olması gerek.
Bunu alalım bence. Al bak, alalım bence.
Yok ya.
Bence almayalım. Devam et, ilerleyelim. Bir bakalım, inceleyelim.
Fıstıklı çikolata gibi yani. Burada normal çikolatalar var.
Neler var?
Böyle işte normal bir denediğimiz çikolatalar.
Denemediğimiz.
Bu ne? İçinde bir şey var.
Ne o? Fındıklı herhalde.
Galiba. Alalım mı?
Bilmiyorum anneciğim. Bir inceleyin.
Buldum. Buldum.
Ne o? Aa, çok ilginç. Bu ne?
Aa, hiç bilinmedik markalar var.
Nereden aldın Eymen?
Eh, şunların arkasındaydı.
Şurada. Şu yani.
Evet bu. Bu da var. Bunu da alalım mı?
Ne bu?
Oreo. Oreo'lu.
Hiç denemedik. Tam bunu da alalım. Fiyatlarını artık evde fişte söyleriz.
İlginç. Evet.
Hadi devam edelim. Önüme geçelim. Önüme geç.
Buralara bakmıştık galiba.
Baktık buralara. Neler aldık? Göster bakayım.
Şunu aldık arkadaşlar. Şu cipsi aldık.
Nohut cipsini aldık. Hiç yemedik biz çünkü. Eymen'de var. Ne var Eymen?
Bir tane jelibon, bir tane.
Buğday cipsi var biftekli. Bir de denemediğimiz bir jelibon var.
Evet.
Önce ekşi sonra tatlı diyor.
Evet. İlginç.
Devam edelim. Bir arka tarafa da geçelim. Bir arka tarafa.
Arka tarafı tamam.
Hı hı.
Dur biz şuralara bakmadık hiç.
Bakalım.
Tek buraya baktık.
Neler var? Şöyle
Ama burada bilindik markalar var.
Bakalım.
hep onlar yediklerimizden.
Galiba.
Böyle hiç tatmadığımız, merak ettiğimiz.
Oo, bu var. Ama olmaz.
Ya onlar tattığımız şeyler.
Onun yok ya. Kek işte.
Hadi.
Ha,
Çikolatalı. Gel.
Devam. Bir arka reyona bakalım.
zaten çikolata arıyor. Tamam hemen. Bir arka hemen.
Orada bisküvi gibi yerler var.
Şöyle bir inceleyelim.
Evet. En sevdiğim nokta. Bakalım. Sen oraya bak, ben de buraya
Buralarda var mı?
Tamam.
bakıyorum.
Evet. Biz bir
Ya da dur, sen ikimiz birlikte bakalım.
Var mı bir şeyler farklı?
Şu anda göremiyorum.
Evet.
Bunları denemiş miydik biz?
Evet denedik bunlar.
Denedik hayatım. Hı hı, denedik.
Denedik.
Ah bak. Ya da yok. Bunu denedik galiba. Evet denedik.
Şu neymiş? Şu da farklı geldi bana.
Cips galiba.
Maretti. Cips.
İtalyan cips gibi durmuyor mu paketi? İtalyan sanki.
Sebzeli cips diyor.
Olur bence alalım.
Deneyelim mi?
Deneyebiliriz.
Evet.
Tamam. Şuna bakamadık. Şuraya da bakalım.
Tutamıyorum.
Baban da kızları gezdiriyor.
Evet.
Neler var?
Şu an ne var?
Bakalım.
Heh, tamam Meral. Başka var mı gözünüze çarpan farklı? Tadını bilmediğimiz böyle farklı gelen.
Yani denemediğim arkadaşlar, denemediğimiz tatlar var. Ama denemediğimiz şeyler var burada. Biz bunları alıyoruz çünkü öyle çikolatalı falan tadını hemen hemen tahmin edebildiğimiz için hiçbir bildiğimizi almıyoruz değil. İçinden seçip alıyoruz.
Evet.
Şunu aldık arkadaşlar. Eğer daha varsa şimdi arka tarafa gidiyoruz.
Fiyatlarını söylemedik videoda. En son fiş alacağız ya.
Evet. <laughs>
Evde fişte söyleriz fiyatlarını.
Evet. Bayağı bir pahalıya.
Mal olmuş olabilir. Daha birçoğuna bakmadık.
Bir şey olmaz. Bakalım hala devam edelim. Geç. Bu tarafta var mı bir şey?
Galiba evet. Orada da gevrek gibi şeyler var.
Kuru gıdalar mı?
Geç.
Bakalım. Buradan çok bir şey bulabileceğimizi düşünmüyorum.
Burada herhalde şeyler var. Reçel falan var. Abur cubur reyonu bitti.
Ya. Evet, bitmiş. Şuradan dolayı.
Hem şurada var bir şeyler. O ses neydi ya? Burada var mı?
Neydi? Galiba yok.
Yok.
Yulaf ezmesi var. Ama hiçbir yok. Sade.
Pek beğenebileceğiniz bir şey değil o.
Ha, hiç denemedim.
Abur cubur değil zaten ya.
Ha değil mi?
Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar yeniden arıyoruz. Dur bekle bekle. Ben buradan arayacağım. Hadi git.
Sür bakalım.
Altlardan görmediklerimiz varsa buradan rahatça görebiliyorum.
<laughs> Hadi bakalım bak. Belki bulursun bir şeyler. Dikkat et Eymen. Yavaş. Şimdi şuralara bakalım.
Bakalım.
Burası kuru yemiş bölümü.
Dur bekle. Şurayı dur. Görmediğimiz bir şey var.
Ne? Cips.
Dur şunlar ne?
Neymiş o? Aldığımız şey değil mi o?
Yok yemedik.
Hayır.
Kremalı.
Cips.
Alalım.
Deneyelim mi?
Ver.
Bence deneyelim.
Deneyelim mi? Tamam.
Hadi hadi sen gir köstebek.
Hadi devam.
Devam.
Kerem tabii ki her zamanki gibi.
Yani.
<laughs> Hadi devam. Sür.
Kerem ne yapıyorsun?
Sola dön Eymen. Sola.
Sola.
Sol.
Tamam.
Şuraya da bakalım hemen. Var mı bir şeyler? Artık bitti abur cubur bölümü.
Aa, evet.
Ne diyorsunuz şimdi?
Bak bunları aldık.
Evet.
Ne yapıyorsun Kerem? Biz daha başka alışverişlerimizi de yapacağız. Sadece bu denemek istediklerimiz. Geç.
Ekstra başka şeyler de yapacağız arkadaşlar. Ama onlar video içinde.
Yolculuğumuz bitti Kerem için.
Bunlar normal yani alacak.
Bunları eve gidince deneyeceğiz.
Evet.
Videomuza evde devam edeceğiz.
Çok merak ediyorum birçoğunun tadını.
Evet.
Evde görüşürüz.
Evet. Puanlayacağız tatlarını.
Evet. 10 üzerinden puanlama yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Evde görüşürüz.
O zaman evde görüşürüz.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi marketten geldik. Ve 6 tane abur cubur almışız.
Evet. 6 tane avucumuz burada şu an.
Tatacağız.
Bu kadar bulabildik yemediklerimiz arasında.
Evet. İlk bundan başlayacağız.
Evet. Biz buna karar verdik arkadaşlar.
İsmi neydi onun?
Maretti.
Maretti bruschetta.
Gösterelim.
Şöyle.
Fiyatına da bakalım fişte. Ne kadarmış babası?
Fiyat ne kadar?
31,5 TL.
31,5
31,5.
Ucuz bence.
TL.
Aç bakalım.
Aç.
Şöyle.
Ben de merak ediyorum nasıl acaba?
Kokusuna bakayım.
Sana da tattırız.
Değişik bir tavuk kokusu var.
Neye benziyor?
Ben de koklayacağım. Ben de koklayacağım.
Dur. Ha, kokla.
Ben de koklayacağım.
Hadi herkese ver birer tane.
Tamam ben alayım.
Ay ben yemem. Yeme yeme.
Hadi bakalım yorumlarınızı
Hadi ben aldım, çok heyecanlıyım.
Ah.
bekliyoruz.
Ver.
Bu ne ya? Dur ben vereceğim.
Arkadaşlar küçük bir ekmek gibi.
Kıtır ekmek gibi.
Evet.
Evet.
Dur.
Arkadaşlar küçük ekmek gibi.
Aa,
Evet.
Ah.
Zaten ekmekten yapılıyor bunlar. Bu ekmek.
merak ediyorum.
Şimdi kamera arkasına.
<laughs> Hadi.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum. 7.
Ben beğendim.
Ben de
Eymen 10 üzerinden 7 verdi.
7 veriyorum.
Bu arada arkadaşlar biz bunu şakacıktan kuru ekmek diye şey yaptık da gerçekten ekmek olabilir bu.
Sen de 7 veriyorsun. Evet, bana da öyle geldi. Çıtır ekmek gibi. Baharatlı, değil mi? Cips baharatı var.
Ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
10 üzerinden kaç?
Verdim 10.
10 mu verdin? Yani çok mu beğendin? Tamam.
Ben de
Arkadaşlar.
Kaç verdin?
beğenmedim.
Acılı biraz da.
Güzel ama.
Evet, bana hiç acık.
Acılı.
Ben 10 üzerinden 4 veriyorum.
4.
4.
Ben de 4 veriyorum.
Evet arkadaşlar sıradaki abur cuburumuza geçelim.
Tamam.
Bu Rivos buğday cipsi.
Gösterelim.
Büftekli aynı zamanda.
Tamam.
Bakalım.
Fiyatı ne?
Fiyatı 18,5 TL.
18,5 TL.
Açıyoruz.
Bakalım. Biftekliymiş.
Kokla. Bakayım.
<laughs>
Dur dur, kokla önce.
Fark etmiyor ya.
Çok güzel kokuyor.
Hadi hemen tadalım.
Uuu bayağı şey doğal.
Güzel kokuyor.
Kızlara da ver.
Kaşık cips gibi. Değil mi?
Evet.
Ben de alayım. Bana da ver.
Benim midem.
Bir tanesini yerde ver. Yine kamera arkasına.
Heh.
Ben buna 10 üzerinden 20 veriyorum. 20.
<laughs> 20.
10 üzerinden.
En fazla 10 verebilirsin.
Yani beğendim mi beğenmedim mi?
10 üzerinden 10 veriyorum.
Çok mu beğendin?
Beğendim.
Wow. Erva çok beğendi.
Beğendim.
Ben dokusunu beğendim, tadı değil.
Ben de beğendim.
Yani bunun başka aromaları daha güzel olurdu.
Biftekli.
1.
10 üzerinden 1 mi?
Hiç beğenmedim.
2.
Hiç.
Hiç.
2 yani 2.
Ben beğendim.
Sen de 2.
0.
Hani 20 veriyordun?
Seviyor musun, sevmiyor musun?
<laughs> Tamam. Benim için de normal. Güzel tadı.
Arkadaşlar şimdi biz bunun fişine baktık.
Bu Eat.
Buna vegan cipsi diyorlarmış.
Eat real.
Bakayım ismine gösterelim.
Eat real diyor.
Getireyim.
Ne kadar bu?
100 TL.
100.
100 TL. Şu 100 TL şu.
100 TL.
40 gram. <laughs>
40 gram mı?
Hı hı. Aç bakalım.
Evet 40 gram.
Aç. Ben açayım.
İlk defa vegan bir şey yiyeceğiz.
Evet.
Vegan değiliz bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Az önce biftek cipsi yedik zaten.
Oha!
Evet.
Ver Eymen açsın.
Versene ver.
Çin'den mi geldi bu kadar? Çin diyorum. Çin miydi?
Arkadaşlar
<laughs> Bilmiyorum.
Çin kalitesiz alırsa.
en güzel bir
Çok zor açılıyor.
Oo, çok kötü kokuyor. Yani bence çok kötü kokuyor.
Bakayım. Merak ettim gerçekten kokusunu.
Çok kötü kokuyor. Aşırı kötü.
çok kötü kokuyor.
Yeah.
Çok kötü kokuyor.
Bir farklı bir baharatı var.
Kokla yani.
Tadalım anneciğim.
Çok tuhaf ama.
Ben bu sefer en son deneyeceğim.
Tadalım.
Bana ver. Bismillah, inşallah zehirlenmeyiz yani.
Arkadaşlar 10 üzerinden
Biz bunları bir...
Bu kir kokuyor.
10 veriyorum.
10. Çok mu beğendin?
Denemedik ki daha.
Ben 20 veriyorum.
Çok mu beğendin?
Ha.
Ye bakayım, yemedin ki. <laughs> Yemeden puanlıyor.
Önyargılı olmayın. Yiyin önce.
Keremcim.
Bir. Direkt sıfır. Sıfır.
0.
Gerçekten mi?
0.
Sıfır yani.
0. Arkadaşlar beğenmedim tadını ama.
Abartma Kerem bende.
Felaket kötü.
Hayır, abartma.
Evet, biz de diğer cipsimize geçelim. O sırada.
Ben çok seviyorum.
Dereotlu.
En güzel.
Ben beğendim.
Diğerine geçiyoruz.
Dereotlu Kerem.
Hayır dereotu falan değil.
İsmini söylüyorum arkadaşlar.
Dereotlu.
Bozulmuş gibi.
Hayır, dereotlu.
İsmi Züber.
Direkt tadı geliyor zaten. Bak üstünde de var dereotu.
Sıradakine geçtik.
Neyse. Tamam.
İsmi Züber. Mortons diye. Mortons diye bir şey.
Molotov. Bu sefer Türk markası arkadaşlar.
Tamam. Yani nohut cipsi.
Bu da vegan.
Züber Alman markası.
Bu da mı vegan? Ya yine vegan olmaz olsun şu vegan ya.
45 TL'ymiş.
45 TL, tamam. Güzel.
İlk koku, ilk koku.
Bence koklamayın. Direkt tadın.
Bence de.
Tamam.
Çünkü ön yargı oluşuyor koklayınca.
Direkt tadın. Ön yargı oluşuyor, evet.
Bu sefer fena değil. Ah.
Ortalama bir kokusu var.
Ah. Allah.
Aşırı iyi değil, aşırı kötü değil yani. Ortalama bir. Deniyorum.
Deneyin bakalım.
10 üzerinden 5 veriyorum. Yani çok beğendim.
Diyeceğim, pizza baharatlı bu.
Yani çok beğendim.
Bu pizza baharatlı. Bu çok güzel. Güzel.
Evet, çok güzel.
Ay, gerçekten nohut tadı aldım.
Ben bunu 20 verdim. 20, 20.
Fırınlanmış.
Arkadaşlar 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben de 8. 20. 10 üzerinden 9
Çok mu beğendin? Var.
Güzel bu sefer.
veriyorum. Ben 20,
Tamam.
8.
20, 20.
8, 20. <laughs> Tamam. Yerde kafasına göre puanlıyor. <laughs>
Şekerli olan cips şeylerimize geçtik.
Ben bunu severim.
Bu deyim bites.
Bayağı. Tamam. Bakalım.
Ben bunun ikisini çok
Ne kadar?
Neymiş bu?
merak
Bademli çikolata kaplı mı?
ettim.
Bilmiyorum.
Sütlü bademli çikolata.
Ne
Kaç para?
Evet, sütlü badem.
kadar peki?
180 TL.
Ne? Bu mu?
Evet.
<laughs> Evet.
Şuna 100 lira diyor. Neyse bu zaten bu bir 5 kuruş etmez bu.
145 liraymış.
Merak ediyorum onun tadını da.
Ben
Bu ne ya?
Güzel gözüküyor.
Yani 180 TL ise
o ne ya?
Arkadaşlar cevize çikolata kaplamış gibi değiller mi? Ah Erva.
Bademliymiş, evet.
iadeye de ver.
Erva al. Kamera arkası.
20, 20,
Çok güzel.
20. Bu da 20. Çok kolay.
Bir de çikolata.
Hmm.
10.
Bayıldım. 20.
Nasıl?
Ben 10 üzerinden 5 veriyorum.
20. Bak.
5 mi?
Evet.
Hmm.
Ben 20 veriyorum.
Güzel çikolata.
Güzel yani.
Bak şu bir. Asla 180 TL verilmez buna. Asla. Ve ucuz çikolata tadı geliyor bana.
Verilir bence 180 lira.
Hmm. Ben de neyin tadına benzettim? O bir tane üçgenli çikolata vardı ya.
Toblerone.
Toblerone.
Evet, onun tadına çok benziyor.
Anne 20 verdim ben.
Toblerone'un.
Ben 20 verdim.
Ben 9.
Siz de 9 mu?
Ben de
Bayağı yani.
Çok beğendin sen.
Ha dur ben söylemeyi unuttum.
5.
5, 6.
6.
Tamam. Kızlar da beğendik diyorlar ama hep biriktirmişler yemeden masaya.
6 mı?
<laughs> Tamam.
Anne şimdi
Son olarak merakla beklenen jelibon.
Jelibon.
4 5.
Süper.
Çocukların en merak ettiği.
Bu da 32,5 liraymış.
Bakayım anneciğim adına.
çok merak ettim ben bunu.
Tamam.
32,5 liraymış.
Önce ekşi sonra tatlı yazıyor.
Herkese bir tane veriyorum. 4 tane alayım.
Ver bakalım.
Ekşi istiyorum ben.
Herkes alsın bir tane.
Ekşi.
Kayısı kurusu gibi görüntüsü.
Çok iyi.
Bakayım içini çevir.
Anam.
Ha, çok güzel.
Kayısı kurusuyla neredeyse aynı.
Ekşi.
Kayısı kurusu gibi değil mi?
10 üzerinden 10 veriyorum.
<laughs> Çok beğendim.
Bir dakika, ağzımda çikolata tadı kaldığı için anlayamadım tadını.
Ben 40
<laughs> Bir tane daha mı yemen gerekiyor? <laughs>
Ben 40 veriyorum.
40 veriyormuş tabii, jelibon ya.
Jelibon olunca evet.
Puanlayalım.
Şeftali cidden.
Şeftali tadıyor, evet.
Ben de alacağım.
Kayısı kurusu gibi ama.
Bak.
Evet.
Dokusu kayısı kurusuna çok benziyor.
Evet.
Şekerli ekşi bir tadı var.
Dışında kaplaması var şeker gibi ama ekşili.
Sonradan hiç tatlı tadı gelmiyor.
Nasıl geldi?
Bayağı tatlı.
Bayağı tatlı.
Ekşi tadı gelmiyor.
Puanlayalım.
Ben de
10.
Ben de
10 üzerinden 5 veriyorum.
7.
Ben 7 değil 6.
Tamam. Tamam. 6. Çok beğendiniz.
Ben 9.
9.
Arkadaşlar bu arada bitmişti. Abur cuburlarımız.
Evet, siz yemeğe devam edeceksiniz herhalde.
6 tane abur cubur aldık, denedik. Ne yapıyorsun?
Ya da bir dakika yiyeceksin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bir şey diyeceğim. Biz en son yediğimiz şey ekşi şeyin fiyatını bilmedik.
Söyle.
32,5 TL söylemiştim babacığım.
32,5 söylemişti baban.
He.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya da dur bekle. Ben bunu puanımı 9'a indiriyorum. Sonradan tadı bana nedense kötü geldi. Şu güzeldi ama ilk açtığımız.
Üst üste yediğin için olabilir.
Şu güzeldi.
Bay bay.
Maretli. Güzeldi.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.